Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı muhteşem ikilimiz olan Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni görüntülerinden, yepyeni karelerinden hazırladığım yeni bir videonu, yeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin, en güzel karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.